Beşinci seviyeye bağlanmak. Diğer seviyelerden önce daima yedinci varoluş seviyesine bağlanın. Örneğin, varoluşun beşinci seviyesine bağlanır ve burada ikamet eden melekler, yükselmiş üstadlar gibi ruhlar, enerjilerden yardım isterseniz bu seviyenin zorluklarına bağlı hale gelirsiniz. Bu seviyede kurulmuş olan yanılsamaya göre şifacı ve Tanrı arasında bir alışveriş olmak zorundadır. Ancak eğer varoluşun yedinci seviyesine gider ve aynı soruyu sorarsanız, var olan her şeyi yaradan bu işi yapması için beşinci seviyeden bir melek gönderebilir. Ama bu durumda siz beşinci seviyenin kurallarına bağlı olmazsınız. Ayrıca beşinci seviye bilinciyle çalışıyorsanız egonuzun yargılarınıza karışabileceğinin de farkında olun. Yoksa haklı olmama ihtimaline bakmayı reddedersiniz. Kararlarınızı bir daha düşünmeyi kabul etmezsiniz. Bunun bir başkasının hatası olduğunu düşünerek kendi üstünde çalışmayı reddedersiniz. Beşinci seviye size abartılı bir benlik hissi verebilir ve haklı olduğunuzu kanıtlamak zorundaymış gibi hissedersiniz. Grup bilinci korkularını alır ve kendi öneminizi herkese kanıtlamaya çalışabilirsiniz. Özel bir güce sahip olan tek kişinin siz olduğu, belli bir bilgeliğe açılan anahtarın sadece sizde olduğu ya da bu bilgeliği dünyaya getirmeye sadece sizin izniniz olduğu gibi yanlış izlenimler edinebilirsiniz. Herhangi bir ruhtan bir bilgi aldığınızda yukarı çıkın ve onu var olan her şeyi Yaradan'dan doğrulatın. Çünkü bu seviyedeki varlıkların kendi fikirleri vardır. Varoluşun yedinci seviyesinde tüm bilgiler soran herkese açıktır. Yaradan size her zaman yardım edecektir. Her seviyenin kendine ait bir gerçeklik versiyonu vardır ancak yedinci seviye en yüce gerçekliktir. Daha önce aşılmaz koca bir dağ gibi görünen bir konu yedinci seviyeyi kullandığınızda küçük bir mesele haline gelir. Bu dünyada bulunan beşinci seviyeden üstadlar, üçüncü seviyedeki insanlara yardım etmek için yedinci seviyenin nasıl kullanılacağını tekrar öğrenmeleri gerektiğini bilirler. Onlar bir noktada görevlerini hatırlarlar.
Öğrencilerine yedinci seviyenin nasıl kullandığını, yedinci seviyenin nasıl kullanıldığını ve sınırlılıklarını temizlemeyi öğretmelidirler. Öğrencilerine kendi düşüncelerini nasıl kontrol edeceklerini ve var olan her şeyin yaratıcısından nasıl faydalanacaklarını öğretmelidirler. Üçüncü seviyeye doğmayan beşinci seviye varlıkları, üçüncü seviye enerjilerini sadece üç gün tutabilirler çünkü üçüncü seviyenin titreşimine uyuşması için sahip oldukları daha yüksek titreşimi düşürmek zordur. Daha düşük bir titreşimde doğup, hatırlanan daha yüksek titreşimlere çıkmak daha kolaydır. Bu nedenle bu zamanda, bu dünyada üstadlar yeniden dünyaya gelirler. Üçüncü seviye çocuklarının aksine olarak bilmişlik ile doğarlar. Ve dünyayı mezuniyete getirmek için bilmeleri gereken ne varsa onu hatırlatırlar. Beşinci seviye şifası. Yedinci seviyeye gitmeden beşinci seviye enerjisini kullanan şifacılar kurallara bağlıdır ve genellikle bir fedakarlık enerjisiyle şifa çalışması yapar. Örneğin, cezalandırılmam gerekir. Kendimi iyileştirmem bencilliktir. Görme hediyesi kazanmak için gözlerimi feda edeceğim. Senin hayatın için kendi hayatımı feda edeceğim. Tanrı'ya yaklaşmak için ölmem gerekir. Tanrı'ya olan sevgimi kanıtlamam şart. Sürekli kötüyle savaşmak zorundayım. Pek çok şifacı beşinci seviyenin sürüp giden dramasıyla tükenmiş durumdadır. Ve var olan her şeyi yaradanın bu evrendeki her şeyi yarattığını anlamayı başaramaz. Bu şifacılar kendilerini rekabet ederken, başkalarını kıskanırken yakalarlar. Çünkü daha düşük olan beşinci seviye enerjisinden faydalanıyorlardır. Şifacılar beşinci seviyeden yararlanmaya kalktıklarında önce üçüncü seviyenin sınırlarına ulaşırlar. Bu sınırların sadece onların bunları aşarak beşinci seviyeye çıkmaları için konulduğunun farkına varmazlar. Bu sınırların örnekleri şunlardır. Ben ölümlüyüm. Benim sınırlarım var. Kendimi kanıtlamak şart. Acı çekmek zorundayım. Sen ayrısın.
Beşinci seviye programları, yeminleri veya yükümlülükleri. İnanç çalışmasının geçmiş seviyesi varoluşun beşinci seviyesine bağlı olabilir ve diğer yer ve zamanlardan gelen yemin ve yükümlülük programları burada devreye girebilir. Kendinize veya danışanınıza aşağıdaki yemin veya yükümlülüklerle ilgili olarak enerji testi yapın ve bunların yerine aşağıda gösterilen yeni programları getirin. İlk olarak enerji testi yapın ve bu program için araştırma yapın. Beni bir seviyeye bağlı tutan yemin veya yükümlülüklerim var. Enerji testinde bu ifadeye olumlu yanıt verilmişse bu yeminlerin veya yükümlülüklerin neler olduklarını araştırın. Bunlar şu aşağıdakileri kapsayabilir. Güç. Şu ifadelerle enerji testi yapın. Güç kazanmak için kendi bedenimden vermeliyim. Kendi gücümden korkuyorum. Bu programları şunlarla değiştirin. Yedinci seviyedeki var olan her şeyi yaradanın güç tanımını anlıyorum. Kendi gücümü bilmenin ve ona sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Çünkü benim gücüm Yaradan'dır. Ben yetkilendirildim, güçlendirildim. Bir başkasına duyulan sevgi. Şu ifadelerle enerji testi yapın. Başka birini sevebilir ve şifacı olabilirim. Hem Tanrı'ya sadık olup hem de bir eşle birlikte olabilirim. Yedinci seviyedeki var olan her şeyi yaradanın şifacı olma tanımını, yedinci seviyedeki var olan her şeyi yaradanın şifacı olma tanımını anlıyorum. Sevgiyi bilmenin nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Ne zaman sevgi içinde olduğumu biliyorum. Var olan her şeyi yaradanın sevgi perspektifini biliyorum. Sevgi içinde olmanın mümkün olduğunu biliyorum. Sevgiye sahip olup hala var olan her şeyi yaradanı sevmenin nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Fedakarlık. Şu ifadeyle enerji testi yapın. Var olan her şeyi yaradana yakın olmak için duyularımdan birini feda etmek zorundayım. Her zaman var olan her şeyi yaradana bağlıyım.
Acı çekme. Şu ifadeyle enerji testi yapın. Var olan her şeyi Yaradan'a yakın olmak için acı çekmeliyim. Ve bunu şu programla değiştirin. Acı yaratmadan nasıl yaşanacağını biliyorum. Sevgiyi kanıtlama. Şu ifadeyle enerji testi yapın. Var olan her şeyi Yaradan'a olan sevgimi kanıtlamak veya Yaradan'ı memnun etmek için ölmem gerekir. Bunu şu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan beni koşulsuz olarak sever. Kötülükle savaşma. Enerji testi yapın. Kötüyle savaşmalıyım. Bunu şu programla değiştirin. Kötülüğe getirmezim. Kötülüğe getirmez olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kötülüğe nasıl getirmez olacağımı biliyorum. Hastalığı üzerine alma. Enerji testi. İyileştirmek için hastalığa sahip olmalıyım. Bunu şu programla değiştirin. Var olan her şey Yaradan şifacıdır. Ve ben tanığım. Tanrı şifacıdır. Enerji testi yapın. Sadece erkekler veya kadınlar iyileştirebilir. Bunu şu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan şifacıdır ve ben tanığım. Tanrı için bekar kalma. Enerji testi yapın. Var olan her şeyi Yaradan'a yakın olmak için bekar olmalıyım. Bunu şu programla değiştirin. Bir eşim varken de Tanrı tarafından sevilebilirim. Yalnız olma. Enerji testi yapın. Var olan her şeyi Yaradan'a yakın olmak için yalnız olmam gerekir. Bunu şu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan'a her zaman yakınım. Yıkım. Enerji testi yapın. Dünya tam bir yıkıma doğru ilerliyor. Şunu bu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan'da her zaman güvendeyim. Yıkım korkusu olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Şifa ve para. Enerji testi. Param olursa şifa çalışması yapmam imkansız olur. Bunu şu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan'ın bereketi sınırsızdır. Zamanım için adil bir şekilde ödeme yapılmasının nasıl hissedildiğini anlıyorum.
Takas etmek. Enerji testi. Birisine yardım etmek veya öğrenmek adına şifa, görme, bilme, duyma ve benzeri yeteneklerimden vazgeçtim. Ruhsal güç kazanmam için bedenimden vazgeçmem gerekir. Bunu şu programla değiştirin. Şifa yeteneği, var olan her şeyi Yaradan aracılığıyla benimdir. Tüm takaslar tamamlanmış ve sona ermiştir. Yeteneklerime sahip çıkıyorum. Var olan her şeyi Yaradan iyileştirirken tanık olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Var olan her şeyi Yaradan benim ruhsal gücümdür. Diğer sezgisel yeteneklere erişimi engelleyen yeminler. Enerji testi. Var olan her şeyi Yaradan ile bağlantı kurmak için ölü olmak zorundayım. Bunu bu programla değiştirin. Var olan her şeyi Yaradan'la bağlantımın sınırları yoktur. Şu ifade için enerji testi yapın. Var olan her şeyi Yaradan'la birlikte olmak için acı çekmek zorundayım. Bu programla değiştirin. Acı çekmeden de var olan her şeyi Yaradan'la birlikte olabilirim. Şu ifade için enerji testi yapın. Ruhsal olarak gelişmek için acı çekmeliyim. Şu ifadeyle değiştirin. Acı çekmeden de gelişebilirim. Acı çekmeden nasıl gelişileceğini biliyorum. İlk beş seviyeye nasıl bağlı olduğumuzu şimdi anlayabilirsiniz. Bizim bir tarafımız mineraldir. Bitki tükettiğimiz için bitki krallığının bir parçasıyız. Bedenimiz olduğu için hayvanlar krallığının parçasıyız. Ruhumuz olduğu için ruhlar aleminin bir parçasıyız. Ve beşinci seviyenin bir parçasıyız. Ve evrensel yasalara bağlı olduğumuz için altıncı seviyeye de bağlıyızdır.